Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games yani Hunger Games oynuyoruz. Arkadaşımla ben sıra sıra oynayacağız. İlk benim. Hadi girelim. Game Türk M C serverındayım.
kırk beş dakika falan çekiyor. Kısa kısa yapma.
dört kırk beş.
dört el. iki sen iki ben. Ay.
Adam Skype açıyor. Bakalım boş alan yok.
Bir kişi daha girecekti ama geri zekalı Egg Wars çek çektik.
Aynen.
Bulamadım al. O yüzden
Ha bulduk. Tamam arkadaşlar, dur, bulduk. iki dakika videoyu durduruyorum. Başlayınca geri geleceğim. Arkadaşlar geri döndüm.
bir tane çocuk var. Ozan Berk'in skinini çaldı.
Ha, onu banlatacağız zaten, bana da küfrediyordu.
Pro oyuncu oyunda.
Kanalının ismi Pro Oyuncu Oyunda.
İsmi Burak. Ozan Berk'in skinini çaldı.
Hmm, abone olmayın. Bunu burada ilan olarak söylüyorum, abone olmayın.
Bu da yapacağım fazla.
Benim de bir sesim garip çıkıyor ya. Her neyse.
O garip sesin.
Değil mi?
Arada bir bölüm de tek süper kullanmadan çek.
Niye? Yani bu
Yeni eklenmiş.
aynen onlar yeri.
Agit var ya, bence o chest boş. Direkt oraya gitmek.
Boş değil, ben almıştım bir kez.
Sen eve falan gitme aga. Eve herkes üşüşecek. Ortaya gitme.
Ben bu, bunu alacağım.
Görür. Ya oğlum. Ortadan adamlar.
Ve ana adam yanımdan gel. <laughs>
Arda şu orta adada chest.
Biliyorum, double chest. Oraya gidiyorum.
Parkur
Atlayamıyorum ki, çok uzak mesafeler. Oo, oo, oo.
Epic. Arkana bak da şimdi ooo.
<laughs> Şunu koyalım.
Aga var ya, taktik bu. Böyle gelişeceksin gelişeceksin, sonra yüksek yerlere çıkacaksın, orada pusuya bekleyeceksin.
Ben bir kez öyle bir adam kesmiştim ki. Ya pusuya durdum. Adam geldi dalmaya çalıştı. Onu bir yere düşürdüm. Gitti direkt.
Arda nasıl attım ama önceki el adamı? Senin göğsün yok.
Ben envanter düzeni falan yapmayın.
Arkanda adam mı var? Arda şurada chest var galiba.
Gülü gülü gülü.
Yok.
Yok.
Aga benim bir tane arkadaşım var gerizekalı, e, oyunun sesini full kısmış, Hunger Games oynuyorduk.
Oh, when I throw, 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 throw it up.
Arkada adamı gördüm.
Start twerking like Miley.
<laughs> Adamı da öldüreceğim.
Sete gör.
Adam neyi söyleyeyim mi?
Team yap, team team.
Tim.
Arda
Arkadaşlar chest burada. Altın elmamı yiyeceğim.
team yap, team team.
Allahu Ekber. Adamı çok iyi kes.
Elmas varmış malda. Aga var ya, o altın elmayı yemeden önce dalsaydı seni... Hmm.
Bir güzel öldürmüştü.
Yayın var mı yay?
Ya yok.
Lan bu ne? Yay var o kadar bak bak yer yarıyoruz.
Aynen. Ama canımın az, canıma bak. Çok az.
Oğlum git adam adama dal. Ee, git adama dal.
Eşya arıyorum. Yok.
Hala
Neredeyse full demir set olduk arkadaşlar.
lan bir pantolon kalmış, adam bu direktle.
Bir demir pantolon arıyorum.
Aga bak şimdi ben eskiden patlamadan önce bak şimdi e, kantim olalım diyordum, chest açarken arkadan dalıyordum.
Etrafta arıyorum.
Bir de e, şimdi altında.
<laughs> Demir aldım. O demir kılıç yapabiliriz galiba.
Lan diamond'ım var.
Aynen yapabiliriz. Diamond bulabilirsem yapacağım ben. Diamond.
Adam mı ne var? Bir tane çocuk beni trolledi dedi. Böyle demir setli adam var dedi Arda'da, ben de elmayı yedim. Ölmüştü. Altın elmamı yedim. Adam deri setli, gittim onu öbür elde onu kestim chest açarken. Şerefsiz boku boku. Zaten ilk hep buraya geliyorlar. Rota sanki.
Adam sesi geldi.
Arda bir yere pusuya git aga ya, yarım saat.
Ben bu ortayı savunacağım.
Ortadan. Oğlum bir gezinsene. Ha oldular Diamond set. Diamond set değil.
Yani sense olamaz.
Diamond kılıç, Iron set. Sen hala dolaşıyorsun taş kılıç. Bye.
Chestler yenilendi mi diye bakıyorum. Tam artık gidip adamlara dalma zamanı.
Christ, elmanın hala gücü varken gidip yapsaydı. Ne güzel.
Adam kestim, canımı harcadı o.
Ya var ya şu izleyenler de hep yerlerini söylüyor ha.
Bazıları söylüyor.
Evet, Skype.
Mesela yazıyorlar hemen adam veya adam, o yüzden bizim geldiğimizi görüyorlar. Var ya, birçok kişi kendisini Hunger Games Pro'su sanıyor, aslında çok kötüler Hunger Games. Öleceğim kesin.
Arda çerçevelere olta attığında geliyor çerçeve. Hunger Games galiba. Dük dük ölüm başlamak on saniye. Arda git bari Iron kılıç falan. Kaç kişi? Dört kişi. Team yapacağım ben de. Team team team. Ya bununla mı olacaksın team? On git başkalarıyla ol.
Evet evet.
Lan ya öbürüyle olsana. Arda sıçacak ağzına. Aga clean up clean up yapıyor. Clean up'a geliyor arkandaki. Bak sana dalıyor.
Adama da.
Oğlum yayın olsaydı var ya sıçarım. Abi,
Ya çok bug'lı ya.
yaşayan dört kişi mi yani?
Aferin.
Arda clean up Arda git. Karışma karışma karışma. Canın az. Arkadaki öldürecek arkadaki.
Hayır.
Al Arda. Oğlum bug'lı.
Ya çok bug'lı ya. Ölürsem suç serverda.
Ya onlar team. Arda suyun oralarda dolaş. Oğlum bir yay çıksa chest'ten. <laughs> Gerizekalı.
Adama daldıracağım.
Al Arda.
Oha.
Önden arkadan.
Var ya bunlar harbi team. Team olmamış gibi göstermeye çalışıyorlar.
Oğlum bir yay çıksa var ya. Arda şimdi bir de oradan. Bir iki mi çarptı?
Hayır.
Yıldırım çarptı birine.
Ha, bana çarptı.
Bunu
Ya çok bug'lı server ya. E, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın.